Mesela bu şarkı.
Herkese merhabalar.
Şimdi şarkının adına takılmayalım.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Değil mi? Bazen öyledir. Aman kar yağdı, yağmur yağdı, bununla ilgili şarkı mı yayınlasak, öyle ol- öyle de olur
Bugün bize ne yapıyorsun Melina?
Sigara böreği.
zaten ama şu anda İstanbul yağış.
Evet, kalem böreği yapıyoruz. Hadi başlayalım.
Hoppala. Ya.
Pardon. Kim gelecek bugün bize?
Elif'ten.
Evet, dolduralım burayı. Kenarlarını katlamayı unutmayalım lütfen.
Tabii.
Tamam, yeterli bence.
Bence de dur.
Evet. Kenarlarını alalım. Oo, Melina çok iyi gidiyorsun. Şimdi alt tarafını tutturalım, ıslatalım.
Tabii de.
Evet, şimdi gösterelim bakalım. Melina'nın kalem böreği güzel oldu mu?
Sen yandasın ya, görünmüyor.
Çok güzel oldu Melina, tebrik ederim. Şimdi bir tane daha yapalım lütfen.
Anne şöyle şöyle yapınca şey oluyor. Sertleşiyor.
Hı hı. Bak be. Aferin Melina, çok iyi gidiyorsun. Elifler gelecek. Başka kim gelecek?
Minasu.
Minasu gelecek. Gibi. Ne diyorum çok oldu mu? Şimdi suyla şey yapalım, ıslatalım. Evet arkadaşlar, beğendiniz mi? Da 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 dam. Teşekkürler Melina. Ellerine sağlık Melina. Görüşürüz.
Görüşürüz.